Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Hem de Amnesia'nın ikinci bölümüne hoş geldiniz. Hatırlarsanız en son buradaki doku yapısını eritip rafineriye girecektik. Tam burada kalmıştık. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Rafineri, evet. Bu arada ilk bölüme göstermiş olduğunuz ilgi için hepinize çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Bayağı uzun yüklenme süresi oldu. Derken yine karanlık bir koridor. Hadi bakalım. Derinlere doğru iniyoruz. Karanlığın içine. Hop yine aynı.
It sure is dark in here.
Yes, and there's a good reason for it.
Bu arada bölüyorum. Arada takılmalar oluyor. Oyunla alakalı. Yani benlik bir durum değil bu takılmalar. Tamamen oyun kendi takılıyor burada.
But you can light the lamp now if you wish.
What's the reason for the darkness, that is?
Stay close. Be careful not to stray.
What's the reason? Why is it so dark?
Pay attention, Daniel. It's important that you keep going straight and make sure not to stray.
Okey. Yani bilerek Alexander burayı karanlık tuttuğunu söylüyor. Bilmem. Ne bir şey bağırdı. Düşmanlar yakınlarda olduklarında dikkatli olun. Yine bir düşman uyarısı. Bu arada geri bildiriminiz için teşekkür ederim. Birkaç OBS'de ayarlamalar falan yaptım. İnşallah daha kaliteli bir şekilde izleyeceksiniz. Oo geliyor. Korktum. Of. Ben bu oynarken çok geriliyorum. Buraya ne olmuş? Bu şarap diye herhalde tahmin ediyorum. Kan değildir bu. Koşmasak mı ya? Yedek de yok ya. Karanlıkta devam edeceğiz. Ne oluyor oğlum? Okey. Ben şuradan devam edeyim. Müsaadenizle. Şöyle bir kapatayım. Şimdi ben bir yakayım, orada bana vurmasın. Hı, ya. Bir şey yürüyor. Yani sanırım, emin değilim de.
Yalnız o yaratık buradaysa bu ne? Çok sıkıntı olacak. Ben şuradan devam edeyim sessizce. Okey, burada bir kapı var. Karanlık. Şunu yakalım. Afyon tentürü. Okey. Rüzgardandır ya. Şunu şöyle kapatayım. Not.
22nd of June, 1839. It's been more than a month since my last entry.
Dönüş.
After the event inside the underground chamber in Algeria, Professor Herbert insists I found my journal this morning in the haphazard collection of things brought home from Africa. Next to it lay the broken stone.
İlginç. Ben bu arada hızlı hızlı geçiyorum. Siz sıkılmayın diye. Okurken şey yaparsınız. Durdurup okursunuz zaten. Okey, biz buradan devam. Kullanmak istemiyorum bunu da ya. Ben bir şey geçti zannettim de. Canlı lan bu. Tabi organik doku canlı olacak da. Nefes alıyor. Diğer taraftan kilitlenmiş. Sorry. Bu da değil. Gerideki odaya giden kapı yolu tıkamış. Başka bir yol bul. Okey. Buluruz. Şu ne? Heh. Çakmak kutusu. Tamam, buradan geçeceğiz. Belli oldu. Evet, şuralara da bakacağım. Oğlum insan şeyi, kemikleri diye tahmin ediyorum. Başka bir şey var mı? Biz oradan geldik. Şuraya gidelim be. Ben böyle koşuyorum ama yağ da bitiyor. Aa, burada burada burada. Şunu bir alayım.
25th of June, 1839. I feel the need to continue this journal, even though it was intended for my journey to Africa. Yesterday, I took careful measurements and notated any significant markings.
Şu ölçümler olacak.
Today, I confirmed my suspicions. They were changing. I was terrified and rushed off to see the finest geologist. Smith eased my mind a bit, but I can't escape the feeling.
Dünya dışı. Akıl sağlığınız tehlike derece. Oo, kendine gel Daniel. Daniel. Bende kal. Of, gitti benim kafa yine. Oğlum çok kötü gitti.
Gitti tamamen. Yok. Bak gitti. Ben şunu şöyle bir alayım da. Kaçmam gerekebilir şuraya. Oo. Kendine gel Daniel. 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 Kötü oldu ya Daniel. Heh, tamam okey. Biraz daha kendimizdeyiz. Şunu alayım. Okey, biz geri aynı yere çıktık. Şuraya bir yakayım. Ama bir şey atlayacakmış gibi hissediyorum üstüme de. Abi ne oluyor ben? Kafa yine gitti. Kafa gidiyor ya. Okey. Ne kadar doldurdu? Güzel. Buraya bulmaca var. Şu önce bir etrafa bakalım. Tam burası şey, kilitli olan taraf. Buralarda bir şey var mı? Kafa gitti iyice ya. Şöyle bir yakayım. Heh, tamam. Bende kaldı Daniel. Bunu alayım. Okey, bunu kaldıracağız. Bunun makarası nerede? Burada. Sıkışır. Bir şey manevra. Nota bakalım hatırlatmaya. Halat kapağı çekimi. Tamam. Şunu. Ay. Güzel. Şuradan şöyle açalım. Arada takılmalar oluyor. Videonun başında dediğim gibi ama benlik alakası yok. Oyunla ilgili tamamen. Nedenini çözemedim. Abi çok derinlere iniyoruz ama ya. Bak. Bebek sesi geliyor. Abi çok derinlere iniyoruz ya. Şu şeyi anlayalım. Şu dokuyu. Okey. Mahzen arşivi. Bu arada videoları artık daha kısa tutmaya başlayacağım. Yani çalışacağım. Elimden geldiğince. Ne oluyor?
Bismillah. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla hadi bakalım. Ne oldu, ne alaka? Bir şey geliyor. Bir şey geliyor. Çok çok korktum. Aa. Aa. Bir şey beni yiyecek ama bu suya düşerse. Tövbe tövbe. Bunları hareket ettiremiyor muyum? Nasıl yapacağız? Bir saniye. Ha, koşacağız oraya. Şey diyor. Meşale. Ay ay ay, yakaladı yakaladı yakaladı. Tamam. Of. Şuradan şöyle. Bir şey deneyeceğim. Okey, tamam, hareket edebiliyor. Ha, burada da bir levye var. Şey levye diyorum. Manevra var da. Büyükler koşmam gerekecek. Buralarda bir şey yok değil mi? Abi şeylere bak. Kemiklere. Şey yok değil mi orada? Tamam. Biz bir şekilde şu kitabı ben bir alayım. Sen hadi sen şuraya git be. Koş. Aa, dur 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 dur. Ne yaptım ben ya? <laughs> Çok korktum. Zorlukta ayaktayım. Bravo. Tamamen kullandım. Ben bu oyunu bitiremem ya. <laughs> Öyle değil. Koş. Koş. Orada ben bir şey açtım, koş. Koş, durma Daniel. Koş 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 koş. Herhalde burayı açtık. Onlara geri döneceğiz. Oo. Alayım. Sen şuraya gitme. Burada not umarım kaçırmıyorumdur. Ha, kapı buradaymış. Kapanma. Lütfen kapanma, geçtim. Geçemedim. Öleceğim. Öleceğim. Of. Bak, benim mi senin mi kafan zonkluyor çok merak ediyorum. Okey. Şuraya. Yemek attım. Hadi tey tey tey. Tey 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 git.
Aa, yedi onu. Aferin lan sana. Abi umarım başarabiliriz. Oraya kadar gitmemiz gerekecek ama. Şunu al sen bir. Şunu şöyle fırlat. Çok uzağa gitti ama ya. Ben şu kapıya doğru gideceğim de. Koş. Koş koş koş. Durma. Durma geliyor. Durma. Sakin. Okey abi. Ha bir de bunu açmakla uğraşacağım. Şöyle falsolu. Okey abi. Çevir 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 çevir. Boşa gitmesin şey. Lamba. Lamba diyorum ya. Okey gir. Koş. Koş Daniel. Daniel koş. Kapat. Buraya da gelemez herhalde. Bu ne? İçi boş iğne. Herhalde buraya gelemiyor ya. Geliyor mu sanki? Anlamadım ki. Geldi. Geldi Daniel. Güçlü cerrahi iğne. Ama ne yapacağız bilmiyorum. Herhangi bir not yoktu. Şimdi buradan arşiv tünellerine gidiyoruz. Şurada bir şey yok. Not varsa da geçmiş olsun, kaçıyorum ben. Basit bir kilitlenmiş mi? Ya bu şimdi söylenir ama. Kaç. Kaç kaç. Of çok gerici bir oyun ya. Hani gerçekten çok geriyor. Ha yine mi su? Nerede, nasıl bir yerdeyiz? Kaçmam gerekebilir diye açık bırakıyorum. Geliyor. Ben bunun üstünde duramam ki. Ben bunun üstünde duramam. Kaç. Kaç kaç kaç. Sağdan. Geliyor, geliyor. Geliyor. Bakma arkana, bakma, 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 bakma. Tamam, tamam. Burası sakin. Abi sanki sakin olmamammış. Olmamam gibi geliyor. Kapat. Abi ne oluyor ya? Kaç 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 kaç. Durma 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 durma. Durma durma Daniel, durma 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 durma. Oh.
Çok gerildim. <laughs> Aşırı gerildim ben. Yani bu oyun... Ah, kara. Kara değil. <laughs> Kara ne ya? Okey, bilir gibi. İğne hala bizde. Birkaç kesiğimiz var. Okey. Sağlam yere bastık sonunda. Peki biz kalenin ne tarafına geldik? Nedense böyle bir huzurlu ceset mi abi? Her şeymiş tamam. Bu ne be? Avatar'da şey vardı ya. Yüz çalan bir şey. Ruh. Ona benziyor. Okey, şimdi oyun bana orayı açtı. Nedense ama böyle bir şey başarmış gibi bir müzik koydu arkaya oyun. Bunları alayım ben. Teşekkür ederim. Burada bir şey var mı? Yok. Burası. Böyle derinlere iniyor. Yine odalar arası gezeceğiz. Depo diyor. Tamam. Yukarıya da bakayım bir. Çıkamadım. Misafir odası. Çalışma odası. Peki abi, bura nereye götürdü peki bizi?
You have an ascending room. Will it take us to the inner sanctum?
It will definitely take care of the vertical part of our journey. So, you have ridden an elevator before?
Yes, the Colosseum at Regent's Park has one. It takes you to the gallery where you can view the panorama.
Good. This ride might be a little longer, and in the other direction.
Bu daha derinleri götürecek bizi. Çalışmaz da. Çalışmıyor. Okey, yine bir hatırlatma. Asansör güç sağlayan makine çalışma bir yol mu? Ben eşit ağırlık okudum yani, nasıl diye anlayabilirim ki? Nereden başlayacağız peki? Makine odası. Bence en geriden başlayalım. Daha 10 dakikalık bir süremiz var veya Okey, ben burada videoyu bitireyim o zaman. 10 dakikada çünkü bu kadar odaya gezemeyiz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. İkinci bölümde böyle oldu. Dediğim gibi daha kısa kısa çekmeye çalışacağım videoları. İzlediğiniz için tekrardan teşekkür ederim. Şu kapanışı bir türlü yapamıyorum. Bana destek olmak için kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum, önerilerinizi bekliyorum. Şimdilik hoşça kalın.